Merhaba arkadaşlar, bugün ben Dünya Klasiklerine gireceğim karşı atakta. Şu an Pro 2'deyim. Bir maç sonra, neredeyse 4 maç sonra Dünya Klasiklerine gireceğim. 4 maç sonra Dünya Klasiklerine gireceğiz. Hadi bakalım. Bu maçı kazandım sayın. 3 maç sonra Dünya Klasikleri olacağım ben. Oley. Bu güncelleme çok iyi olmuş. Eski güncelleme çok zordu ya. Kasılmıyordu hiç. Şimdi daha kolaylaşmış.
Boya boya. Lastiğine dedim.
Arkadaşlar bugün yanımda en küçük kardeşim var. Melisa. Ne oldu Melisa? Tamam, koy içeriye.
Baya baya
Şu an 3 farklı yeniyoruz adam. Hadi bakalım. Tamam. 8-4 olmuş. Güm. Sol sağlak mı sollak mı onu bilmiyorum ya. Altı farklı yendik. Ve Pro 1 3 maç sonra ödül aldıktır. Kim çıkıyor ki? Bakalım. Kimmiş? Robinson. Yok, güzel değil. Keşke satılabilse bunlar. Ne oldu?
Bakayım. Arsen Justus. Jeff 3. Bakın arkadaşlar, kalecim bu. Adam iyi kasmış ya. Oyuncular güzelmiş. Odegaard. Odegaard atamadı. Neyse. Arkadaşlar, dünya klasiklerine çok yakınlaştık. Uf, çok iyi ya. Hadi. Çekilin. Ah, oh. Tamamdır. Şimdi Nuno Mendes. Aa, açtıramadık. Ya bu Barcola çok güzel ya. İyi ki almışım ben Barcola. Kaç yıldızız? Bir yıldız. Tamam. Bir maç sonra iki yıldız. Tamam. Hadi inşallah güzel bir, kolay bir rakip çıkar inşallah. Allah'ım hadi. İyi tamam, bunu da yendik arkadaşlar. Bu maç sonra dünya klasiklerine giriyoruz. Hadi. Fıstık gibi oldu ya. Adam takıma bakalım. Belki kötü oynadığı için düşmüş. Tamam aldık. Adam sol kanata baksanıza. Yüzgen. Yüzük. Şimdi. Bum. Atamadım mı? Of. Ne oldu? Of.
Bu sağlık olduğu için sağlık kötü ya. Bu da bayağı sağ kanat ama sola geçiyor. 4-0 yeniyor şu an. 3 farklı yeniyoruz şu an. Hadi dünya klasiklerine giriyoruz arkadaşlar. Lan. De. Ve bakın arkadaşlar. Ve efsane. Efso, efso. Vallahi billahi. Tamamdır. Çok iyi oldu ya. Kaç maç kazanmışız şu ana kadar? 23 maç. Bayağı iyi. Bu kimmiş? 19 maç kazanmış. Leo. Neyse. Derecesi yükselt. Uçma mı? Kare pası mı yapsak? Bence uçma ya. Açık antrenman yaptıralım şuna. Antrenman yaptıralım.
Bir şey oldu. İyi olmuş oldu. 19 antrenman. Tamam. Şimdi ne yapsak? Devam etsek. Oynamaya devam edelim bence ya. Bakayım neredeyiz şu an biz. Daha biz bunları geçeceğiz de bunları geçeceğiz. Hedefim arkadaşlar burası. Kasmaya devam etsek. Ama zor ya. Bilmiyorum ki. Daha 27 gün var sıfırlanması. Bence devam edelim ya. Ben devam ediyorum valla. Oh. Gidecek sanmıyorum. Neyse. Alexander attı lan. Alexander. Due.
Casillas kaleci. 16 tane gol yedi. Beyaz Casillas kötü bir kaleci. Bu Casillas ama gerçekten çok güzel. Evet. 3, 2, 2, 2, 4. 4 maç sonra 4 maç sonra Pro Dünya Klası 2'ye geçeceğiz. 4 maç daha yapalım yeter bugünlük bence. Ha. Aa, kaç tuttu. Ana gol yedik, dur. Hayır. Heh. Attı adam onu da. Attıysa. Tamam, oh. Top kaybetti. Korktum bir an ya. Kaybedeceğim sandım. Adamı sinirlendiriyoruz şu an. Lan foul yaptı adam, yok etmemiş. Suarez. Ya Suarez yaşandı artık ya. 4 farkla yeniyoruz şu an. 15 farkla yendik. 3 maç sonra. Evet, 3 maç sonra.
Of. Dünya klası 4 mü? V1 kaçtı? Adam iyiymiş benden. Ha, herhalde o zaman bir şey olacağız. 3 maç sonra Dünya klası 3 olacağız. Rüzgar, of, çok zor. Adam da benim seviyemdeymiş. Tam saniye. Hı. 4-2 yeniyoruz, tamam, rahat. Bu da çerez çıktı. Yok. Ama attı adam. Evet, 4 farklı gidiyoruz. Adama çeviremez artık burada. Zorlasa bir 7 yapar. Ben de ama arttırırım. 8-9 yaparım. Aa, saniyemiz kalmış. Süremiz. Adam imkansız yapması. <laughs> Kendi attı. Fufun kim be şu uç? Neyse, bugünlük kadar arkadaşlar, görüşürüz.